Arkadaşlar bugün bomba bir video ile karşınızdayım. Başlıktan da gördüğünüz gibi bilek kaslarınızı beş dakika gibi kısa bir sürede tam verim alabileceğimiz bir şekilde çalıştıracağız. Bu antrenmanın sırasını özel olarak ayarladım. Gerçekten bileğinizi çok iyi hissedeceksiniz bu kombinasyonla. Kanalımızda daha öncesinde beş en etkili bilek hareketlerini paylaşmıştım. Şimdi bunu da paylaşmamın sebebi bu antrenman diğer antrenmandan daha kısa süre sürüyor. Bunun pozitif kısmı var, negatif kısmı var. Pozitif kısmı çok kısa sürede alabileceğiniz tam verimi alıyorsunuz. Negatif kısmı ise bu antrenmanda çok ağır çalışamıyorsunuz. Çünkü hiç dinlenme yapmayacağız. beş dakika tamamen kesintisiz bir antrenman olacak. Ama bununla tek kiloda hiç dinlenmeden yapacağız arkadaşlar. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan efsane bilek antrenmanımıza geçelim. Gerçekten bu beş dakikayı çok iyi değerlendireceğiz ve bileklerimizi neredeyse patlatacağız dostlarım. İnanılmaz bir bilek antrenmanı olacak. Haydi antrenmanımıza başlayalım. Arkadaşlar antrenmanımıza başlıyoruz. Hiç ara vermeyeceğiz. İlk hareketimizi bu şekilde sehpaya yaslanıp yapıyoruz. Bir dakika boyunca. Daha zorlasın istiyorsanız bu şekilde aşağıya doğru indirebilirsiniz. Ben şu anda beş kilo ile yapıyorum size göstermek için. Ama siz bu ağırlığı arttırabilirsiniz. Günde en azından beş dakikanızı ayırın ve bu antrenmanı yapın. Gerçekten çok faydası olacaktır. Diğer antrenmanlarınızı yaparken ki kilonuzu bu şekilde arttırabilirsiniz. Daha ağır kilolar girebilirsiniz. Göğüs antrenmanında olsun, biceps antrenmanında olsun. Bileğiniz ne kadar güçlü olursa o kadar iyi antrenmanınızı yaparsınız. Şimdi hemen ters çeviriyoruz. beş dakika deyip geçmeyin. Gerçekten çok zorlayacak sizi bu antrenman. Zaten antrenman sonunda bendeki damarlanmayı da göreceksiniz.
The world has been broke down.
Yüksek miktarda kan damarlara gittiği için damarlar çok belirgin olacak.
The final time to bow, but I will not get down. For you can't force me now.
Şu an ben bile hissetmeye başladım.
I could
Gayet iyi yanıyor bileklerim.
show you how.
Günde sadece beş dakikayla dediğim gibi çok verimli bir antrenman geçireceksiniz.
I could show.
Şimdi ayakta yapıyoruz bu antrenmanı. Hemen zaman kaybetmeden. Bileklerimin yandığımı çok iyi hissediyorum. Tamamen aklınız orada olsun. Kendinizi verin. Bileklerinizi hissedin. Son iki hareketimiz kaldı bu hareketten sonra. Şimdiki hareketimiz bu şekilde. Dediğim gibi daha zor olmasını istiyorsanız bu şekilde aşağıya da bırakabilirsiniz. Yukarıda bir saniye tutabilirsiniz. Gerçekten bu antrenmanla bileklerinizi hissedeceksiniz. Çelik gibi bilekleriniz olacak. Her zaman söylüyorum. Yine söyleyeceğim. Beslenmenize çok dikkat edin arkadaşlar. Gelişimi hızlandırmak istiyorsanız beslenmenizi düzgün yapacaksınız. Ve son hareketimize geçiyoruz. Son hareketimde yanda.
Like I don't got in the state. Yeah. Run it up. Yeah. Uh. Yeah. Went from M I A to L A on the run like I don't got in the state. Yeah. I went from L A to the A on the run, you can tell where I stay at.
Dediğim gibi kiloyu arttırabilirsiniz.
I chase no jet lag, baby.
Eğer antrenman size hafif gelirse bu antrenmanı daha sonra tekrar söyleyeceğim zaten.
Chase no sleep, call me jet. Hundred hundreds, money come and gone, let's get straight
İki günde bir iki set yapabilirsiniz.
to the music. I was in a new building with like eight units. What's for sale?
Üç hafta bu şekilde gidin.
Wanna put in work.
Dördüncü hafta üç sete çıkarırsınız.
Got Louis bags with no money in them.
Gerçekten çok etkili olacaktır.
The harder they fall. For me, it's always been a cash route, bag route. Spend some money, switch a piece of cash out. Always been a stand up.
Got never back down. Curry's on my team and got some pack outs. Went from M I A to
Şu anda antrenmanımız bitti ama size bonus bir hareket göstermek istiyorum. Bunu da bir dakika yapabilirsiniz eğer hafif gelirse size antrenman.
Over the
Ama dediğim gibi kiloyu hafif girmezseniz gerçekten bileklerinizi çok iyi hissedeceksiniz.
through. The pain I felt is paid for.
Kameradan belli oluyor mu bilmiyorum ama damarlarım gerçekten iyi gözüktüğünü düşünüyorum şu anda.
Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Son beş saniye. Ve antrenmanımız bitti. Bu antrenmanı iki günde bir uyguluyorsunuz. Arka arkaya iki gün çalışmayın. Çünkü kaslar her zaman söylediğim gibi dinlenirken gelişiyor. Aynı kas grubunu iki gün arka arkaya çalışmak fayda değil, aksine zarar verir dostlarım. Kasların gelişmesi için onlara zaman vermeniz ve dinlendirmeniz lazım. Bu antrenmanı dediğim gibi üç hafta boyunca iki set yapabiliyorsanız üç set yapın. Ama yapamıyorsanız da üç hafta boyunca iki set devam edin. Daha sonra üç sete çıkarırsınız. Bu şekilde gün içinde çok kısa bir sürede tam verim alacaksınız. Bilekleriniz çelik gibi olacak. Şöyle göstereyim size. Bence gayet etkili bir antrenman oldu. Siz de çok beğeneceksiniz. Arkadaşlar kafanıza takılan yorumlarda belirttiğiniz her türlü soruya cevap vermeye çalışıyorum. Umarım çok faydalı bir video olmuştur. Sizler için elimden geleni yapıyorum ve tam verimli antrenmanlar çıkarmaya çalışıyorum. Umarım videolar sıkıcı ve uzun olmuyordur. Eğer bu şekilde oluyorsa bana görüşlerinizi belirtin. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve büyüyen ailemize katılmak için ve kanala destek olmak isterseniz de altta bulunan kırmızı abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Efsane videolar gelecek. Takipte kalın.